Merhaba.
Merhaba.
Nevbahar evde mi?
Yok, o az önce çıktı. İçeri geçin isterseniz.
Ben daha sonra tekrar uğrarım. Saksafonu sen mi çalıyordun?
Evet, biraz üflüyorum. Sever misiniz?
Bir yaştan sonra insan sadece caz dinliyor. Mesela Charlie Parker. Ama senin yaşın tutmaz.
<laughs> One Night in Birdland.
bin dokuz yüz elli. Babamda bütün plakları vardı. Sonra İzmir'den taşınırken hepsi birilerine gitti tabii. Şaşırdım doğrusu. Çok etkileyici. Senin yaşındaki çocuklar genellikle sadece gitarla ilgilenir.
Çocuklar gitarı tercih eder. Ben değil.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.